Analiz tahmin videomuzdan merhaba. Üç Kız Kardeş yeni bölümünde Mine'nin asılsız yalanları ile Somer'den şikayetçi olmasını önlemek isteyen Rüçhan, Türkan'a yalvarması, Türkan'ın elini kolunu bağlasa da artık Türkan Mine ve Rüçhan'ın karşısında dimdik durmaya başlayacak. Somer'in de desteğiyle Mine'nin tehditlerine boyun eğmeyecek. Türkan artık hiçbir şeyden korkmayacak. Fakat Türkan'ı asıl can evinden vuran kişi maalesef ailesi olacak. Artık tüm kapılar Türkan'ın yüzüne tokat gibi çarpılacak. Türkan yüzünden Sadık ve Nesrin'in arasının açılması, bir de Derya ile yaşanılanlar Türkan'ı içinden çıkamayacağı durumlara sürükleyecek ve Türkan iyice yalnızlaşacak. Fatih ise aklını kurcalayan şüphelerle Kalender ailesinin canını yakmaya devam edecek. Bakalım Dönüş bu gerçeği öğrendiğinde nasıl bir tavır sergileyecek? Analizimiz bu kadardı. Dizinin yeni gelişmelerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.